Merhaba dostlar, yepyeni bir süpermarkette kaldığımız seriye hız kesmeden devam ediyoruz. En son bütün siparişlerimizi verdik ve şimdi iki tane, üç tane buzdolabı, bir tane raf alıyorum. Bunların şimdi yerlerini ve düzenlerini sağlıyoruz. Ee, şuraya koyuyorum bir tanesini. Böyle. Ee, birinin diğerlerini de yanına bir tane buraya koyayım hatta. Tamam. Rafı da buraya. Da bunu da bunun karşısına yerleştiriyorum abi. Şimdi hedefimiz parayı biriktirip yeni lisansımızı almamız lazım. Yeni ürünlerle yolumuza devam edeceğiz. Kasiyer yeni, bu kim ya? Ha, lan kasiyere benziyor ya. Tamam. Şimdi buradan ufak tefek eksiklerimiz var mı? Onlara bir bakalım. Şöyle bir göz ucu bir gezdirelim abi. Unumuz bitmiş mesela. Un alalım hemen. dört tane un söyleyeyim. Gerçi paramız da çok yok ama. Olsun. Ucuz. Aa, dört tane söyledik. Bir tane rafta yeri varmış. Bir dahakine üç tane söyleyelim abi her şeyden. Götürüp getiriyor olabilirler. Burada eksiğimiz yok. Zaten biz bunların hepsini fullledik. Çok şükür bir eksiğimiz gidiğimiz yok. O da orada kalsın. Ee, bitince getiririm. Burada ne koyduk buraya acaba? İşte bir şey koymuş. Bu rafta boş. Buraları dolduracağız şimdi yeni ürünlerle. Burada da sıkıntımız yok. Ben diyorum ki buradaki rafları ben buradan alayım abi. Şuraya koyayım. Biraz. Bunu da buraya yerleştireyim. Bunu buradan alıyorum abi. Buraya. Bunu da götürüyorum oraya. Bunu da bunun yanına yapıyorum. Hatta bunu ben buradan da alayım. Şuraya kapı tarafına, kapıya yakın olsun. Bunu da buraya koyalım abi. Tamam. Şimdi burayı niye böyle açtım? Buradaki ürünleri daha rahat görmek için ileride yine oraya e, ürün koyarız. Sıkıntı yok. Başka da bir tane şu anda ürünüm yok. Bunları da hatta ben buradan alıp buraya taşıyacağım. Eski ürünler burada olsun. Şunları sil. Şunları sil.
Nerede lan? Nereye koydum ben bunu? Heh, buraya koydum. Gel abi. Oo, bundan çok alanda değil mi bu? Rafalarına, aralarına girerken sıkıntı yaşıyoruz. Bunu şimdilik şöyle koydum. Bunları kaldır. Buraya koyalım. Tamam. Bunları da kaldır. Bu iki raf şu anda boş. Bomboş olmuş oldu. Güzel. Şuradaki ürünü de alıyorum abi. Bunun, bu sudan vardı sanki ya. Aynen öyle. Bu suyu da oradan alıyorum. Bu rafı da yok ettik. Güzel. Şimdi lisans için bizim o, o, neye ihtiyacım var? bin dokuz yüz elli dolara ihtiyacım var. Bir yandan da bunu tamamlayacağız. Evet, şimdi satışlarımıza bakalım. Raflarımıza bakalım. Boşluk falan filan var mı? Güzel. Şu acaba bundan bitti mi de bunlar getirdiler. Hemen ona bir bakalım. Neredeydi o? Yo, burada var. Ben, ben de birazcık yardımcı olayım arkadaşlara. Yetişemiyor gibiler. Tamam. Yerine geri götürebiliriz. Neredeydi yeri? Burada. Tamam. Şimdi kahvemize bakalım. Kahve neredeydi? Kahve. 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 Kahve burada. Bu bitmiş çöpe. Kahvemizi yerine... Ne diyor? Ha, tüm kasalar dolu diyor. Tamam, tüm kasaların dolu olması sıkıntı. Aha, ürün boşmuş. Miş, güzel. Başka burada eksiğimiz ne var? Bunlar çok da öyle eksik yok. Çok da kasmayalım abi. Unumuz, şu dışarıdaki unu alayım. Bunu basalım buraya. Raftan şey yapmasınlar. Şunu şöyle koydum. Şimdi burada başka eksiğimiz yok. Burada eksiğimiz yok. Bura tamam. Buralar falan tamam. Su buzdolabında herhangi bir şeyimiz yok. Işığı açalım. Okey. Tamamdır. Gayet iyiyiz. Buradan sonrası para. Buradan sonrası bizim için para abi. Tüm kasalar dolu. Diyorum dolu. Kovabilirim. İşçi olarak falan kafa gitti. E, iş alımı kasiyer kov.
Aa, ne yaptım? Yapacağıma. Gelin ablalar. Evet, senin işlemini hemen hallediyorum. Tüm kasalar dolu şikayetini duymak istemiyorum. Dolu değil tüm kasalar. Sıraya girebilirsin. Hızlı bir şekilde hallediyoruz. Konuya el attık, hiç sıkıntı yok. Nokta ikiden gönderdim seni. Para mıymış bu? on dokuz, on sent verdim. Abi bir tane ürün, bir altmış sekizlik ürün için bize bu çile çekilir mi ya? Kuyruk beklenir mi abi? Maşallah abim güzel sipariş. yüz yirmi yedi dolarlık bir siparişle mağazanın kralı seçildin. O yüz otuz dokuz nokta ne oldu? yüz otuz dokuz nokta sıfır üç. Tamam. Müşteriler çok dolmuş ya. bir dolar verdim ya. dört sent de bizden olsun. Abi bütün patatesi almışsın. Evet ablacığım, seni de uğurluyoruz. yetmiş dokuz. Hala tüm kasalar dolu diyorlar ya. Müşteri akını var abi. Müşteri akını var. on, on verdim. on bir nokta on iki. Güle güle. doksan bir nokta sıfır altı dedim. Seni gönderdim. doksan iki nokta on dört. Biz fiyatları da çok kontrol edemiyoruz ya. Ona da bakmamız lazım. Güle güle abi. bir nokta elli iki dedim.
doksan iki nokta yetmiş beş. Güzel, bitirdik sayılır. Yani. Yorulduk ya. Vallahi yorulduk ya. Güzel abi, bitirdik. Bitirdik yine bitirdik. Şimdi alımını yapmayacağım. Faturalarımı ödeyeyim önce. Lisansı alıyorum abi. Sıkıntı yok. Paramız yeteri kadar var. Ee, bayağı bir ürün var. Musakka. İki tane, iki tane, iki tane, iki tane, iki tane. beş yüz yetmeyebilir. Müşteri bitti mi? Son müşteri. Gönder. Ee, pahalı dört tane diyor. Sıkıntı yok. Aa, benim şey param nereye gitti? Birer tane söylüyoruz o zaman. Şimdi ne söyledim ben peki? En son büyük sushi söyledim. Küçük ve dana falan filan. Danayı iptal etsek. Büyüğü de iptal etsek. Ya, alabiliyormuşum zaten. Bu mu pahalı olan? İkisi birden olmuyor. Şunu da aldım. Bunların bir raflarına bir bakalım. Şimdi bu dolaba gidiyor. Okey. Bunu bir test ettik. Dolap ürünü. Bu ne? Küçük sushi mi bu? Yok, bu şey. Musakka. Bu da dolap. Buna tek raf yeter. Bu da dolap. Buna iki raf. Musakka. Musakka buymuş. Tamam, buna da iki raf. Yanında bir şey var mı? Arkasında yapalım. Etimiz de geldi abi. Buna bir raf yeter. Buna da bir raf yeterliymiş. Bir de sushi. Büyük sushi. Buna bunu fullleyebilirim. Evet, şimdi dükkanı açalım. Öncelikle bir yandan yirmi üç nokta otuz bunun fiyatı dedik. üç nokta elli de bunun fiyatı dedik. Ee, on da bunun fiyatı dedik. on üç nokta seksen de bunun fiyatı dedik. Biz buraya hiç ürün koymadık. Hep dolap ürünü koyduk değil mi? on üçte buna fiyat verdik. yirmi beşte buna fiyat veriyorum. Buraya da bir şey koymadım. Şundan koyabilir miyim? Var mı yeri? Yok. Peki burada yeri var mı? Var. Tamam, altmış dört dolarımız mevcut. Şu anda güncel.
Müşterilerimizin gelmesini bekliyoruz. Fiyatımızın da artması için. Önemli. Yeni ürünlerimiz de geldi ama yeni ürünlerimizin stoğu gelmedi. Bunun da stoğunu yapacağız birazdan. Şu anda paramız biraz sıkıntı. Şimdi e, bunları tamamladık say. Yenisi için iki bin sekiz yüz dolara ihtiyacımız var. Ne geliyor? iki. Yengeç çubuğu, acı sos, çikolatalı dondurma, ketçap, mayonez, cheddarlı pizza. Okey. Tabii çözüm. Onlar için de yerimiz var. Gelin, gelin bana gelin. Bir yandan da görevimizi de tamamlayalım abi. Evet abicim, yirmi üç nokta altmış altı sushi'yi hemen sattık. Önce raftaki yerlerini fullleyeceğim. Bin, bin dolar olsun da öyle şey yapalım ama diğer ürün için de şöyle bir e, biraz para artsın da öyle gideyim bari. üç yüz dolar olsun. Kaç paraydı o? iki yüz elli falan da herhalde. Biz bir üç yüz dolara çıkalım. Nokta kırk. Gideyim bir bakayım ya, merak ettim. Olur yani, yetecek mi paramız? Diyorum. Dana pirzola. Ben dana pirzolayı söyledim bu arada. Ha, biftek söyledim ya. Dana pirzolayı söyleyemedik daha. Dana pirzola da pahalıymış. Ya şimdi gelip şey diyecekler. Ürün yok. Dana pirzola yok. Dana pirzola'nın var olacağının garantisini ben size vermedim. Tamam, dana pirzola da şuraya yerleşsin. Dana pirzolaya da on beş nokta elli diyorum. Bunu çöpe atalım abi. Tamam, dana pirzolamız da tamam. Sıkıntı yok. altı nokta otuz dört. Onun da stoğunu hallettikten sonra o abi bütün sushi'yi çekti. Bütün sushi'yi çekti. Büyük sushi nerede? Bir tane sipariş vereceğim. Büyük sushi'yi nereye koydum? Ben buraya koydum. Şu büyük sushi'yi dolduracağım abi. Ablacığım neye takıldım ya? Geliyorum.
Evet, güzel alışveriş. Bifteğimiz geldi. Biftekleri de alabilirsiniz. Yeni ürünler geldi. Onlara daha mı çok rekabet geliyor acaba? Rekabet. beş yüz dolara ulaştık. Hop. on beş. Heh. Güle güle. elli bir nokta seksen sekiz. Evet. yedi yüz dolarımız olmuş. Ufaktan ürünlerden çekeyim. bir, iki, dört. Hmm. Geldim. bir nokta otuz beş. Şimdi bunlar için yer lazım. Bunun mesela burada yerleri var mı? Artık bunların yok. O zaman yeni küçük düzen burası. Onu bir belirleyelim. Bunun yeri şuradan gidiyor bunlar. Bunun da küçüklerin yeri artık yeni yerleri burası. Bu da bir, iki şuraya koyduk. Tamam. Yavaş yavaş onların da düzenlerini oturtuyoruz. otuz beş, otuz altı, sana ben otuz yedi verdim. Gönderdim. Işığı açalım. Gel ablacığım. on dolar al git ya. Şimdi onları söyledik. Sıradakileri söyleyelim. Bunlardan söylesek param yetmiyor. Yani bir geri geliyorum, bin dolar olsun. bin dolar olsun. Geri geliyorum. Diğer ürünlerin durumu ne? Acaba onlara da hiç bakmıyoruz bu arada ama yeni ürünleri stoklamak tabii ki de zamanımızı alıyor. Bakalım diğer ürünlerin de durumu iyidir diye düşünüyorum ya. Evet, saat yedi buçuk oldu. Tüm müşteriler de oradaki abimize, diğer kasiyerimize gidiyor. altı nokta beş, altı nokta seksen bir, elli sent bizden olsun. Ablam ne varsa almış.
altmış yedi nokta doksan üç. Güzel, tam param. Tam paranı ayarlamışsın ablacığım. Oo, büfteyi götürüyorsun dayı. yetmiş altı nokta yetmiş dört. Sana da beş dolar verdim. yedi nokta otuz dört. altmış nokta yetmiş dokuz. Karttan olunca fazla yazamıyoruz ama nakitte yapabiliyoruz. Var. Ne yok? Patates torbası mı yok? Al işte. Abi bu patatesi nasıl yapacağız ya? Patates işi çok sıkıntı. Yani. Bir görmüş patates. Kalan da patates dedim. Yarın iki iş onları sipariş vermek olacak. Şey de bitiyor. Çok sıkıntı. Al, fazla para verdim bak. Çok fazla para verdim. Sana çok fazla para verdim. Bizi öv. Mağazamızın seviyesi de otuz altı olmuş bu arada. Son müşteriler büyük ihtimal. İçeride müşteri var mı? Yok. E, onlardan sonra da kapatacağız. Aa, bunlar ben gider. Yok. Full güzel. Koca arkadaşlarımız çalışmaya devam ediyor. Kasiyerimizde son iki müşterimiz, hatta son müşterimizle de ilgileniyor. iki bin dolarla günü kapatacağız diye umut ediyorum. Haydi dostlar, haydi. Haydi. Evet, günü kapatıyorum. Bir videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Bu bölüm biraz kısa oldu ama bundan sonraki bölümleri kısaltıp e, yani yirmi dakika yapıp şey yapacağım. Yani her bölümde bir şey yapacağız. Boş geçmeyecek. Yeni, ya yeni ürün alacağız ya yeni bir düzen, yeni bir şeyler, büyüme falan filan. Her bölümde bir şeyler yapıp yirmi dakikaya kısaltacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.